Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda hiperbolik fonksiyonların türevleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiperbolik fonksiyonları fonksiyonlar konusu içerisinde detaylı bir şekilde incelemiştik. Şöyle kısaca bir tanımlarını hatırlarsak. Sinüs hiperbolik x e üzeri x artı e üzeri eksi x bölü 2. Şurası eksi olacaktı. Sinüste eksi, kosinüste artı oluyordu. Kosinüs hiperbolik x'te e üzeri x artı e üzeri eksi x bölü 2 idi. Tanjant, kotanjant, sekant, kosekant da bunlardan elde edilebiliyordu ve bunların tanım kümelerini, grafiklerini, birebir ve örtenliklerini, yine bu fonksiyonların sağladığı bazı özdeşlikleri incelemiştik. Terslerini de yine fonksiyonlar konusu içerisinde bulmuştuk. Şimdi ne yapacağız? Bu fonksiyonların türevlerini konuşacağız. Öncelikle kosinüs hiperbolik x'in türevini almak istersek ne olur arkadaşlar? Şuradaki ifadenin türevini alacağız aslında. Yani burada türev tanımını kullanmamıza gerek yok. Çünkü biz üstel fonksiyon türevini biliyoruz. Dolayısıyla üstel fonksiyon türevini kullanarak kosinüs hiperbolik x'in türevini alabiliriz. E üzeri x'in türevi e üzeri x'tir. Önce kosinüsü yapmış, ona bakalım. E üzeri x'in türevi e üzeri x'tir. E üzeri eksi x'in türevi de eksi e üzeri x'tir. O zaman bu neye eşit olur? Sinüs hiperbolik x'e eşit olur. Demek ki kosinüs hiperbolik x'in türevi sinüs hiperbolik, sinüs hiperbolik x'in türevi de kosinüs hiperbolik olur. Tanjant trigonometriden farklı olarak burada ikisinde de işaret pozitif oluyor. Trigonometri nasıldı? Sinüsün türevi kosinüstü, kosinüsün türevi eksi sinüstü. Bu şekildeydi. Eğer fonksiyonların içerisinde başka bir fonksiyon varsa, yani sinüs hiperbolik u şeklinde ise o zaman kosinüs hiperbolik u çarpı u'nun türevi. Yine kosinüs hiperbolik u'nun türevini sorarsa bu da sinüs hiperbolik u çarpı u'nun türevi olur. Şöyle yazarsak karışmasın. Yani içerisinde olan işte bileşke fonksiyondan dolayı gelen türevi de unutmayacağız. Tanjant hiperbolin türevini alırsak da trigonometriye benzer şekilde gerçi burada 1 artı terimini şeyini 1 artı tanjant kare diyorduk ya trigonometride. Burada onu kullanmıyoruz. Sekant hiperbolik kare x ifadesini kullanıyoruz. Çünkü normal trigonometride arkadaşlar 1 artı tan kare x sekant kare x x eşittir. Ama 1 artı tanjant hiperbolik kare x sekant hiperbolik kare x'e eşit değildir arkadaşlar. Bunu hesaplarsanız görebilirsiniz. Tamam mı? İsterseniz hemen hesaplayalım. Neydi bu? Sinüs bölü kosinüs. Yani e üzeri x eksi e üzeri x bölü e üzeri x artı e üzeri eksi x. Bunun karesini alacağım. Tamam mı? Bunu da hesaplarsak yani şu ifadeyi hesaplıyorum. 1 artı E üzeri 2x artı e üzeri eksi 2x eksi 1 bölü e üzeri 2x artı e üzeri eksi 2x artı 1 olur. Burada gerekli işlemleri yaparsak arkadaşlar yukarıda ne kalır? 2 parantezinde e üzeri 2x artı e üzeri eksi 2x bölü e üzeri x artı e üzeri eksi 2x. Şurada 2x olacaktı. Artı 1. Dolayısıyla bunun sekant hiperbolik kareye bakarsak ona eşit olmadığını görebiliriz arkadaşlar. Bu ikisi aynı değil. O yüzden kafamızı karıştırmamak adına biz burada sekant hiperbolik kareyi kullanalım. Tamam mı? Sekant hiperbolik kareyi kullanalım. Burayı kaldırayım. Kafa karışıklığı oluşmasın. Yine kotanjant hiperbolik x'in türevine bakacak olursak, şu silme işlemini de tamamladıktan sonra oraya bakalım hemen. Kotanjantta da arkadaşlar tanjantta olduğu gibi bu sefer kosekant kare gelecek ama eksi kosekant hiperbolik kare gelecek. Sekant hiperbolik x'in türevi eksi sekant hiperbolik x çarpı tanjant. Kosekant hiperbolik x'in türevi de ne oluyormuş? Eksi kosekant hiperbolik x çarpı tanjant. Şimdi burada arkadaşlar yine bileşke fonksiyon olursa, yani x yerinde u gibi bir fonksiyon olursa yanlarına çarpı u'nun türevleri gelecek. Sizden ricam, siz arkadaşlar şunları kendiniz elde edin. Bakın bu üçüncü de burayı elde etmiş. Dördüncüdekileri sizler elde edin. Nasıl elde edeceksin? Kotanjantı kosinüs bölü sinüs diye yazıp şu yukarıda uygulanan sistemi uygulayacaksın. Sekantı da 1 bölü kosinüs diye yazıp yine bölüm türevinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Sinüs hiperbolik ux'in türevini bulunuz demiş. Bunu zaten bulmuştuk. Geçtik. Daha uygulanabilir bir örnek. Kosinüs hiperbolik ln x. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Kosinüsün türevi neydi? Sinüs hiperbolik ln x. Yani kosinüsün türevini alacağım önce. Sinüs hiperbolik ln x çarpı ln x'in türevi, yani 1 bölü x olacak. Ayrıca arkadaşlar sinüs hiperbolik ln x'i de hesaplarsak e üzeri ln x eksi e üzeri eksi ln x bölü 2 çarpı 1 bölü x olur. Buradan x eksi 1 bölü x değil mi? Bölü 2 çarpı 1 bölü x olur. Yani e üzeri ln x'in x olduğunu, buradaki eksi 1 de x'in üzerine üs olarak geldiği zaman 1 bölü x olduğunu biliyoruz. O halde sonuç x kare eksi 1 bölü 2x olarak bulunur değerli arkadaşlar.
Gerçi burada 2x kare oluyor değil mi? X kare eksi 1 bölü 2x, bir de x burada var. 2x kare oluyor. Bir diğer örnek. F x eşittir arc tanjant hiperbolik arc tanjant tanjant hiperbolik x. Bunu sormuş. O zaman f türevi x şöyle olacak. Neydi arc tanjantın türevi? Tanjant hiperbolik x'in türevi bölü 1 artı tanjant hiperbolik x'in karesi olur arkadaşlar. Bu da sekant hiperbolik kare x bölü 1 artı tanjant hiperbolik kare x. Şimdi bize şunu soruyor. X yerine 0 yazın diyor. Yazalım. Sekant neydi? 1 bölü sekant hiperbolik x 1 bölü kosinüs hiperbolik x'ti. Kosinüs hiperbolik 0'da ne olur arkadaşlar? 1'dir. O zaman yukarısı 1 oldu. 1 bölü tanjant hiperbolik x 0 idi. 0 sinüs bölü kosinüsten. Orada 1 olur. Sonuç 1 olarak bulunur. Bir diğer örnek. F türevi x eşittir ne diyeceğim? Logaritmanın türevi neydi? İçinin türevi yani kosinüs yani u üssü bölü o. Cos h 3x cos hiperbolik 3x çarpı 3 bölü kendisi yani sin hiperbolik 3x eksi bu da sin hiperbolik 3x çarpı 3 bölü cos hiperbolik 3x olur. Şimdi burada payda eşitleyebiliriz. 3 parantezini alalım. Ne olur? Cos hiperbolik kare 3x eksi sin hiperbolik kare 3x bölü sin hiperbolik 3x çarpı cos hiperbolik 3x olur. Bu da şöyle oluyor arkadaşlar. Cos hiperbolik kare ile sin hiperbolik karenin farkı 1'di. 1 bölü aşağıyı da 2 şöyle yazabilirim. Sin hiperbolik 6x bölü 2 şeklinde yazabilirim. O zaman sonuç 6 bölü sin hiperbolik 6x olur. Ln 2 bölü 3 yazın diyor. Yazalım. F türev ln 2 bölü 3. Bu da ne yapar? 6 bölü sinüs hiperbolik 6 çarpı ln 2 bölü 3 yapar. Bu da şöyle olur arkadaşlar. Malumunuz bu 6 ile 3 sadeleşir. Şunu şöyle tam parantez içine alayım. 6 ile 3 sadeleşti. 2 kalır. 2 de ln 2 ln 4 yapar. Sinüs hiperbolik ln 4 olur. Sinüs hiperbolik ln 4. Bu da nedir? 6 bölü 4 eksi 1 bölü 4 bölü 2. Sonuç burayı düzenlersek 16 15 yapıyor. 15 bölü 8 onu da yukarıya atarsak 48 bölü 15. 3'e bölelim. 16 bölü 5 olarak bulunuyor arkadaşlar. Kontrol edeyim. 16 15 bölü 8. Evet. Bu şekilde bulundu.
Peki terslerinin türevlerini nasıl alacağız? Tersinin türevini almak için tersinin kuralını bilmek gerekiyor. Bunların terslerinin türevleri logaritma ile bağlantılı olduğu için güzel de logaritma örnekleridir. O yüzden bunlarla uğraşmanızı istiyorum. Mesela ben arc kosinüs hiperbolik x'in türevini burada çözüm ekranda var. İncelemek istersen ne olacak? Ln x artı kök içinde x kare eksi 1. Şimdi ne yapacaktık? Önce içinin türevi, yani u'nun türevi. X artı kök içinde x kare eksi 1'in türevi bölü x artı kök içinde x kare eksi 1 eşittir. Burada ne olacak? 1 artı x bölü, şimdi ne yapıyoruz? Türevini alıyoruz. Türev alırken x'in türevi 1. Şunun türevini alacağım. Bunun türevine içinin türevi bölü kendisi. Tabii 2 gelecek. İkiler sadeleşecek. Yani normalde şöyle. İkileri sadeleştirmiş. Bölü paydayı yazdık. Şimdi burayı düzenlersek ikiler gitti. Bakın ne oldu? Kök içinde x kare eksi 1 artı x oldu. Ayrıca bu bir de ne yapacak? Paydaya gelecek. Şurada paydaya gelecek. Hani ters çevirip çarpma hikayesinden. Bunlar da sadeleşecek. Geriye ne kaldı? 1 bölü kök içinde x kare eksi 1. Demek ki ln x artı kök içinde x kare eksi 1'in türevi buymuş. Ya da diğer bir deyişle arc kosinüs hiperbolün sinüs hiperbolün türevi buymuş. Sizler de arkadaşlar benzer şekilde arc kosinüs hiperbolik, arc sinüs hiperbolik, arc tanjant, arc kotanjant, arc sekant ve arc kosekant. Bunların hepsini elde edin. Nereden elde edeceksiniz? Bizim notlarımızda var. Hiperbolik fonksiyonları açıp orada tek tek ifadelerini bakarak bulacaksınız. Bunlar da diğer bir ödevimiz. Hemen bununla ilgili uygulamalar yapalım. O zaman bunun türevi ne olacak? Arc sinüs hiperbolik x. Normalde arc sinüsün türevi neydi? 1 bölü kök içinde x kare eksi 1. Yani tan kare x eksi 1 çarpı içinin türevi. Yani 1 artı tan kare x. Bu şekilde de bırakabiliriz. İsterseniz burada tan kare yerine ne yazabiliriz? 1 bölü sin kare bölü kos kare yazsak sin kare eksi kos kare gelir. Kos 2x olur. Yani bir takım düzenlemeler yapılabilir. Onu size bırakayım. F'in türevinin birdeki değeri. Ne diyeceğim yine? F türevi x eşittir 2x'in türevi, yani x karenin türevi 2x çarpı arc kosekant hiperbolik x kare artı arc kosekant hiperbolik x'in türevi. Hemen arc kosekant hiperbolin türevine bakıyorum. Arc kosekant yok, arc sekantmış, pardon. Yanlış yazmışım. Burayı hemen düzelteyim. Arc sekant, ben arc kosekant yazmışım. Çok affedersiniz. Ne diyeceğim? Arc sekant hiperbolik x kare.
Bunun da türevine 1 bölü kök içinde 1 eksi x kare. Tabi burada u gibi düşüneceğim. Yani içinin türevi 2x bölü kök içinde yani x kare çarpı kök içinde x üzeri 4 eksi 1 çarpı x kare şeklinde bulunur arkadaşlar. Tekrar bakayım oraya. Ark sekantın ark kosekant ya ben burayı bir türlü okuyamadım. Kusura bakmayın. C, S, C, H kosekantmış. Tamam. Kosekant olunca çünkü payda 0 oldu biraz önce. Artı olacak şurası. Tamam. Sonra da x yerine 1 yazacağız. Ark kosekant 1 bölü sinüstü. Oradan bulmaya çalışacağız arkadaşlar. F türev 1'in değerini sormuş. X yerine 1 yazarak. Hatta şöyle yazayım ben açık halini. F türev 1 2 çarpı gerçi ark kosekant ama bu tersiymiş. Ben sinüsün tersi dedim. Çok affedersiniz. O kosekant sinüsün tersiydi. Ark kosekantın kuralını biz daha önce bulmuştuk. Açıp oradan bakmanız gerekiyor. Onu siz bakın. Ark kosekant hiperbolik 1 artı burada da 1 yazarsam 2 bölü kök 2 olur. Bu şekilde bir ifade çıkar. Son olarak ark tanjanta bakarsak f türevi x eşittir. Yine birincinin türevi eksi 1 çarpı ark tanjant hiperbolik x artı ark tanjant hiperbolik x'in türevi. Bakalım neymiş ark tanjant hiperbolik x'in türevi? 1 bölü x kare eksi 1. 1 bölü x kare eksi 1. Yani ne yapacağız? 1 bölü x kare eksi 1 ikincinin türevi çarpı birinci 1 eksi x. Şimdi f türev 0'ı sormuş. O da eksi ark tanjant hiperbolik 0. Ne oluyor? R eksi 1. Eksi 1 olarak bulunur arkadaşlar. Dediğim gibi siz bu ifadeleri notlarınızdan bakın. Kitapta da var. O ifadelere göre hem bu ark tanjant, ark kosekant, ark sinüsün değerlerini bulun hem de türevlerini tek tek elde edin. Böylece hiperbolik fonksiyonların ve terslerin türevlerini de görmüş olduk. Bununla ilgili Mustafa Balcı Hoca'nın kitabındaki soruları çözüyoruz arkadaşlar.